Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Bombası. Bugün G T A San Andreas'ı nasıl yükleyeceğinizi anlatacağım. Hızlı olalım biraz. Ee, Google'a giriyoruz. Buradan G T A S A A P K yazıyoruz. Buradan Android Oyun Club'a basıyoruz. Burada isterseniz para hileli, isterseniz normal. Şimdi ilk O B B'yi yükledim. O B B'den yedek O B B data diyeceksiniz. Çünkü onda yok. Yedek O B B data deyin. Bunda mıydı? Bakacağım şimdi. Yüklensin. Bu muydu? Evet, bu. Buradan yine de indire basıyorsunuz. Ve indirmeye başlıyor. Ben şey yapacağım. İptal edeceğim çünkü bende var. Ee, sonra geliyorsunuz tekrar bu siteye. Şuradan hilesiz istiyorsanız hilesiz A P K indir diyorsunuz. Bekliyoruz. Şimdi nasıl kuracağınızı da anlatacağım. Çok kolay. Buradan ha, bundan şey yapmanız lazım. Yedekten yapmanız lazım. Hilesiz yedek link diyeceksiniz. Devam edeceksiniz, yapacaksınız, yani bu kadar basit. Hilesiz yedek linkten indireceksiniz. Eğer item yok diyorsa, yani işte dosya yok diyorsa yedek linkler var orada. Onlara basacaksınız. Şurada yukarıda, ha bak aşağıda indir yazıyor. İndire basacaksınız. Sonra indirdikten sonra ZArchiver'i de indirmeniz lazım. ZArchiver indireceğim de var. Şimdi buradan şey, normale download'dan çıkacak burada. Bak mesela ben bunu indirmiştim şeyi e, A P K'sından o, o B şeyini datasını sildim. Onu çıkartacaksınız. O dosyayı böyle Android niye girmiyorum? Bir dakika.
Buraya Android O B B diyeceksiniz. Buraya çıkartacaksınız. Bak şu dosyaya bak, görüyor musunuz bunu? Bunu. Şöyle bunların olması lazım. Göstereyim bir de. Böyle on, bunların olması lazım. Bunlar olduğu zaman oluyor. Sonra ee, şu A P K'sını da basıp şöyle aç diyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz. Ben iptal edeceğim. Çünkü bende var. Şimdi nasıl çalıştığını da göstereyim size. Arkadaşlar bu bölümünü de açacağım bu arada. Videosunu da açacağım G T A San Andreas. Şundan offline'a basıyorsunuz. Ve açılıyor. Ben bayağı oynadım. Hatta şuraya geldim bakın. No, no görevini yaptım en son. En son onu yaptım. Bir dakika, aşağıda Snail Trail var. Bu ne ayak? Anlamadım. Neyse. Bu kadar. Bu arada e, buradaki diğer oyunları çekmemi istiyorsanız, mesela Max Payne, G T A Liberty City Stories. Yok, onu çekmeyelim. Ona gerek yok. Max Payne falan e, çekmemi isterseniz veya başka oyun çekmemi isterseniz aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. G T A San Andreas'ın diğer bölümlerini atmamı izliyor, istiyorsanız yorumlara yazıp like atabilirsiniz. Hatta bugün atacağım şimdi. Şimdi atacağım hatta. Bak on beş on dört bir saate yaparım ben onu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.